Keşan Beğendik beldesinden herkese iyi günler. seksen dört metrekare bitirdiğimiz bu proje Keşan Beğendik beldesinde bugün Allah izin verirse teslimatımız, temizliğimizi de yaptık evimizin. Hep müşterilerimiz bize denk gelmiyor. Bu seferki patronumuz burada denk geldi. Bakalım bizden memnun mu? Gelmişken ona da bir soralım. Selamünaleyküm Sami amca.
Aleykümselam. Selçuk Bey hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, biz bu evleri yapıyoruz ama bize hep müşteriler denk gelmiyor. Hep İstanbul'da oluyor. Hep dışarıda oluyor. Sen bu sefer bize denk geldin. Allah razı olsun. Şimdi bu işi bize temelinden verdiğin her şeyiyle bizim bu yaptığımız hizmetten, işten memnun musun?
Çok memnunum. Allah herkese böyle bir ev nasip etsin.
Amin inşallah. Yani bizimle bu işi verdin, anlaştık. Verdiğimiz sözleri biz tuttuk mu?
Fazlasıyla tuttun. Eksiyle değil fazlasıyla tuttun.
Peki zamanında teslim ettik mi?
Zamanından önce teslim ettin.
Hakkını helal et o zaman.
Helal olsun.
Allah iyi güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah.
Amin cümlemize.
Bu tür ev yapacak insanlara bizi önerir misin?
Her zaman. Zaten bu köyde üç dört kişiye önerdim. Onlar da yapmak üzereler, yani yaptırmak üzereler.
Yani bizden memnunsun o zaman.
Çok memnunum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun o zaman. O zaman Allah iyi güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah.
Amin. Amin. Sağ olun Selçuk Bey.
Burası Keşan Beğendik beldesi. Patron bizden memnun. Allah ondan razı olsun. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese iyi günler.
İyi günler.